Kurşun Kalem TYT AYT Türk Dili ve Edebiyatı YouTube kanalındasınız. Herkese merhabalar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün fiilimsiler konusunu işleyeceğiz. Konuyu işledikten sonra Facebook ve Instagram adreslerimizden de konuya dair pekiştirme görsellerimizi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı ve yorumlarınızı paylaşmanızı bekliyoruz. Evet, sözü daha fazla uzatmadan fiilimsiler konusuna geçelim. Evet, fiilimsiler konusu eylemsiler adıyla da arkadaşlar kaynak kitaplarda karşımıza çıkıyor. Biz bu konuyu anlatırken öğrencilerimize fiillere gelen ekler vasıtasıyla cümlede isim, sıfat, zarf olan sözcükler için fiilimsi tabirini kullanıyoruz. Yani demek ki fiilimsiler fiile benziyor ama fiil değil. Onu fiilden ayıran bazı özellikler var. Bunu birazdan söyleyeceğiz. Fiillere gelerek isim, sıfat, zarf olurlar. Evet, konuşmak kendini ifade etmektir. Bakın bu cümlenin hem yüklemi hem de öznesi fiilimsi gibi gözüküyor. Ve genelde öğrencilerimize diyoruz ki önce cümlenin yüklemini bulun. Daha sonra yüklemi bulduktan sonra fiilimsiyi arayın. Neden? Çünkü karışabiliyor. Yüklemi neden bulmalarını istiyoruz? Çünkü fiilimsiler kip ve şahıs eklerini almazlar. Ama yüklemler alır. Fiil çekim eklerini anlatırken ne demiştik? Demiştik ki her fiilde mutlaka bir şahıs eki vardır. Her fiil zaman veya tasarlama anlamı barındırır. Şimdi burada cümlenin yüklemi ifade etmektir. Bakın. Evet, ek fiil marifetiyle gene fiilimsi yüklem olmuş. Yüklemi ayırıyoruz. Bakın diğer iki kelimeden bir tanesi fiile benziyor ve fiilimsi ekini almış. Konuşmak. Fiilimsi. İstenen sipariş hala gelmedi. Bakın yüklem gelmedi. Bakın kim gelmedi? O. Bakın dı zaman ekini almış. Kip ekini almış. Bu artık fiil. Bakıyoruz cümlenin geriye kalan kısmına istenen, bakın fiilimsi. Ağlayarak dışarı çıktı. Çıktı cümlenin yüklemi. Bakın kim? O. Gene ağlayarak. Bakın nasıl? Ağlayarak. Yani ağlayarak sözcüğü yüklem olmaz mı? Olmaz arkadaşlar. Olamaz. Çünkü herhangi bir şahıs ve herhangi bir kesinlik bildirmiyor. Artık o sözcüğün kökü itibariyle fiil ama sözcüğün son haliyle fiil olma özelliğini kaybediyor. Arkadaşlar fiilimsilerin pek çok eki var. Biraz bir sonraki sayfada bunu da göreceksiniz zaten. Ama önemli olan önce konunun ne olduğunu bilelim. Bakın ekleri ayrıştırmak kolay. Cümlenin bütününe bakarak işin içerisinden çıkarız. Soru çözerek bunlar yapılır. Ama önce ne olduğunu bilelim. Bakın eylemsi, fiilimsi. Demek ki fiile benziyor ama değil. Evet. Fiillerimiz kip ve şahıs eki alır. Az önce söyledik. Fiilimsiler kip ve şahıs eklerini almaz. Ama isim çekim eklerini alabilir. Ek fiil alarak yüklem olabilir. Evet. Fiilimsi ekleri yapım eki sayılır. Bu yüzden fiilimsiler evet türemiş sözcüklerdir. Ama şunu unutmayacağız arkadaşlar. Fiilin köküne gelen her ek fiilimsi yapacak diye bir kaidemizde, bir kuralımızda yok. Ama bir taktiğimiz var. Nedir o? Sözcük, yani fiilimsi ekini alan sözcük arkadaşlar, mame olumsuzluk ekini alabiliyorsa fiilimsidir. Alamıyorsa fiilimsi değildir. Örneğimiz bakın çok net. Kırmızıda geçen araç kaza yaptı. Bakın bu sözcüğün köküne mame ekini getirelim. Geçen araç, geçmeyen araç. Bakın oldu. Bakın geçmeyen araç olabiliyor. Demek ki bu fiilimsi. Bir de ikinci cümlemize bakalım. Hemzemin geçit kardan kapanmıştı. Bakın sözcük, bakın fiil. Ama mame ekini getirdiğimizde geçmeyit. Bakın olmadı. Yani cümlemizin yüklemini bulduğumuz zaman yaptığı yüklem, kapanmıştı yüklem. Baktığımızda evet iki tane fiile benzeyen sözcük var iki cümlede de. Bir tanesi artık fiilimsi ama bir diğeri türemiş sözcük. Evet. Evet, bugünkü dersimizde komşularımızın gürültüleri de misafir arkadaşlar. Eğer ben anlatırken arada böyle değişik uğultular duyuyorsanız komşularımızın sesleri. Bugün böyle tribünler dolu olarak dersleri işlemiş olabiliriz. Evet, bu arkadaşlar latifeden dolayı da şimdiden kusurumuza bakmayın. Evet, 3 tüp, 3 tüp değil. Evet, tüp de nereden çıktı? 3 çeşit, 3 tip fiilimsimiz var. Evet, isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil. İsim fiillere mastar, sıfat fiillere ortaç, zarf fiillere de ulaç, bağ fiil deniyor. Eklerimiz burada. Biliyorsunuz bunlarla ilgili pek çok kodlama da yöntemi de geliştirildi ortaokul sıralarından bu tarafa ve bu ekler hepinizin malumu ama ben gene söylüyorum, ezberlemeden bu eklerin cümlenin içerisinde sözcüğün, fiil olan sözcüğün köküne gelip gelmeyişine göre, cümledeki yüklemi ayırdıktan sonraki sözcüklerdeki olup olmayışına göre bakmakta fayda var arkadaşlar. Mak, mek, mame, ış, iş, uş, üş isim fiil eklerimiz. An, ası, mez, ar, dik, ecekmiş. O meşhur anası mezar dikecekmiş eklerimiz.
Ve ıp, ip, up, üp. Ben sadece bir tanesini yazdım. Diğerlerini siz ona göre düşünürsünüz. Madan, maksızın, arak, ınca, alı, a, e, dıkça, dığınca, asıya, ken, remez, casına da bağfiil eklerimiz arkadaşlar. Bu sözcüklerin cümlede isim, sıfat, zarf olma durumları söz konusu. En çok bilmemiz gereken bir sözcük durumda bu. Evet, bazı sözcükler isim fiil eki almasına rağmen zamanla kalıplaşmıştır. Bir varlığa, kavrama ad olmuştur. Bunlar ama fiilimsi değildir. Kazma, dolma, sarma, danışma, çakmak, dondurma, yağış, yazma, ekmek, deneme. Bunları cümle içerisinde gördüğünüzde A fiilimsi ekini almış. Deneme sınavım kötü geçti dediğinizde bakın oradaki denemedeki mame artık fiilimsi olma özelliğini kaybetmiş. Yani denememe yaptığımızda oluyor mu? Olmuyor. Veya işte fırından ekmek aldım dediğinizde fırından ekmemek aldım. Bakın mame ekini getirdiğinizde zaten fiilimsi olup olmadığıyla ilgili espri ortaya çıkıyor. Aynı durum sıfat fiil eklerinde de karşımıza çıkabiliyor. Sıfat fiil eki aldığı halde artık kalıcı isim olmuş sözcükler var. Bunlara sıfat fiil diyemiyoruz artık. Bakın. Kış geldi yakacak yok dediğinizde mesela yakmayacak yok. Olmuyor arkadaşlar. Dolmuş, giyecek, yiyecek, okur yazar, çizer, okur, yazar, çizer. Bunlar arkadaşlar aklıma gelebilen sözcüklerdi. Bunların cümledeki durumlarına bakarak. Evet, sözcükler cümledeki yerine ve durumuna göre arkadaşlar anlam kazanırlar. Biz de cümlelerimize odaklanarak fiilimsileri tespit edeceğiz. Fiilimsiler konusuyla ilgili arkadaşlar ÖSYM müstakil soru da sorabiliyor. Karma sorular içerisinde seçeneklere de koyabiliyor. Bizim için burada asıl olan arkadaşlar, bizim için burada asıl olan bu konuda hata yapmadan arkadaşlar doğru hanemizi artırmak. Her senede mutlaka seçeneklerde veya müstakil olarak ayrı olarak soru geliyor. O yüzden kolay bir konu, kaçırmaya gerek yok. Ve fiilimsilerimiz adlaşmış sıfat olabiliyor. Sınavı bitiren öğrenciler sınıfta beklesin. Bakın bitiren öğrenciler derken burada bitiren, bakın bitirmek, beklesin yüklem. Bitiren öğrenciler, bakın bitiren nasıl öğrenci? Bitiren öğrenci. Tamlayan, bitiren, tamlanan öğrenciler. Hemen aynı cümleyi bakın tamlananı düşmüş vaziyette adlaşmış sıfat haline getiriyoruz. Sınavı bitirenler çıkmasın. Bakın ne yaptık? Adlaşmış sıfat yaptık. Demek ki fiilimsilerin böyle bir fonksiyonu da var. Evet, fiilimsilerimiz yan cümle kurarlar. Ne demektir bu? Gene cümlede yüklemi bulduktan sonra fiilimsi durumundaki arkadaşlar sözcükler o cümlede aynı zamanda yan cümleciktir. Bu bize nerede lazım olacak? Cümle çeşitlerinde. Yapısına göre cümlelerde, bileşik cümlede karşımıza çıkacak. Zamanı geldiğinde oraya tekrar değineceğiz. Ve fiilimsilerimiz Ek eylem alarak cümlenin yüklemi olabilir. Ek fiille ilgili biz Instagram'da pek çok arkadaşlar paylaşım yaptık. Oralardaki sorularımıza bakabilirsiniz. Bakın en güzel etkinlik çalışmaktır bakın. Makmek ekini almış. Dır ekiyle yani imek yardımcı fiilimizde artık yüklem olmuş ve ek fiille birlikte fiilimsimiz yüklem görevine dönüşmüş. Evet, az önce bazı ekler okudum. Bu ekler arkadaşlar zaman zaman diğer konuların ekleriyle karışabilir. Mesela acak, ecek, mış, miş, ae bunların bir kısmı hal ekidir, bir kısmı zarf fiil, sıfat fiil ekidir. Bu mış, miş, acak, ecek aynı zamanda kip ekidir. Nasıl ayıracağız? İşte az önce bir cümle kullandım. Dedim ki sözcükler evet cümledeki durumuna göre anlam ve görev kazanırlar. Biz bu cümledeki durumuna bakacağız. Bakın iki tane dolmuş var. Ama birinde isim, birinde fiil. Fiilimsi değil. Bakın fiilimsi ekini aldığı halde fiilimsi değil. Dolmuş çok kalabalıktı, binemedik. Bakın. Binemedik yüklem. Kalabalıktı yüklem. Geriye bakın sözcüğün kökü var. Dolmak. Ama mışmış ekini almasına rağmen o fiil değil. Cümledeki arkadaşlar genel durumuna, anlamına bakacağız. Anlam bilgimiz burada bize yardımcı olacak. Soruları cevaplama süresi dolmuş. Bakın yüklem. Yani ben dolmuşum, sen dolmuşsun, o dolmuş. Bakın çekimlenebiliyor orada. Burada da fiil. Bakın aynı şekilde bir fiilimsi bir yüklem olmuş. İki cümle. Bakıyoruz. Giyecek bir elbisesi yoktu. Bakın. Baktığımızda birincisi fiilimsi, ikincisi fiil. 10 numaralı formayı o giyecek. Evet, biraz futbol meraklısı olunca böyle futbola dair cümlelerde kurduğumuz oluyor. Evet, gene evdeyken beni hiç aramadı diyoruz bakın. Kanken eki bir zarf fiil ekidir ama dikkat edin nereye gelmiş? Fiile gelmemiş bakın. Ev ismine gelmiş. Burada fiilimsi değil, sadece zarf. Gene bakıyoruz. Bakın örneklere devam ediyoruz. Dalı kırma dedi. Bakın kırma. Mame ekini almış. Acaba isim fiil mi? Değil arkadaşlar. Bakın burada emir kipinin ikinci tekil şahsı var. Sen dalı kırma diyorsun arkadaşlar. Sen dalı kırma. Ve dedi. Odun kırma işi ondaydı bakın. Ondaydı yüklem. Bakın odun kırma işi. Burada fiilimsi isim fiil olmuş. Bakın başka bir örnek. Yaza yaza tekrar etmelisin. Tekrar etmelisin yüklem. Yaza merhaba diyelim. Diyelim yüklem.
Bakın yaza yaza birincisinde fiil köküne fiilimsi eki gelmiş. İkincisinde isme haleki gelmiş. Yani ne demek bu arkadaşlar? Her sakallıyı dedemiz sanmayacağız. Her bir eki gördüğümüzde ha tamam bu fiilimsi ekidir. Bakacağız fiile mi gelmiş? Fiil görevinde mi? Ne yazmışız buraya? Sözcükler cümlede kullanıldıkları yere göre anlam ve görev kazanırlar. Evet. Cümlenin arkadaşlar içindeki anlam durumuna da bakacağız. Evet, Refik Halit Karay'dan bir paragraf. Buradaki fiilimsileri tanımaya çalışalım. Vapur rıhtımından kalkıp da Marmara'ya doğru uzaklaşmaya başlayınca yolcuyu geçirmeye gelenler üzerlerinden ağır bir yük kalkmış gibi ferahladılar. Evet, önce bir yüklemimi bir alayım. Bir cümle, bakın müstakil uzun bir cümle. Böyle uzun bir cümle veriyorlar sınavda. Öğrencilerimiz çıkamıyor işin içinden. Bakın vapur rıhtımdan bakın kalkıp. Fiil kökenli bir sözcük ıp ip zarf fiil. Marmara'ya doğru uzaklaşmaya bakın fiil. Mame ekini almış isim fiil. Başlayınca başlamak. Inca ince zarf fiil. Yolcuyu geçirmeye bakın isim fiil. Gelenler an en sıfat fiil. Üzerlerinden ağır bir yük kalkmış bakın gibi sıfat fiil. Yüklemi bulduk. Ondan sonra her şeye arkadaşlar fiilimsi deme hakkımız belki doğabiliyor. Zaten babadan yetim kalan küçük Hasan, anası da ölünce uzak akrabaları ve konu komşusunun yardımıyla halasının yanına bir ara söz konmuş Filistin'in ücra bir kasabasına gönderiliyordu. Yüklemimizi aldık. Zaten babadan yetim kalan, bakın kalan sıfat fiil. Küçük Hasan anası da ölünce ölmek zarf fiil. Uzak akrabaları ve konu komşusunun yardımı ile halasının yanına Filistin'in ücra bir kasabasına gönderiliyordu. Evet arkadaşlar. Böylelikle cümlenin yüklemini bulduk. Yüklemi ayırdık ve geriye kalan sözcüklerde az önce belirttiğimiz eklere göre bir fiilimsi araması taraması yaptık. Az önce bahsettiğim noktalarla ilgili olarak da arkadaşlar size test de hazırlayacağım. Bir test videomuz da olacak. Bugün Aydın havası yaptık arkadaşlar. Kısa kestik. Videolarımızın arkadaşlar izlenmesini istirham ediyoruz sizden. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Herkese kolay gelsin.